Peder, bu katillerin akıl hocası Guruma. Kara büyünün gücüyle insanları kontrolü altına alıyor. Ama bugün kendi güçlerimle onu zapt etmeyi başardım. Artık biz ne istersek onu yapmak zorunda.
Aferin Seşin. Onu hizaya getirmekle çok iyi bir iş yaptın. Tanrı insanlara güç veriyor ama o güçleri kötüye kullanan insanların sonu böyle oluyor. Buna benziyorlar. Eğer sen Ankush Reheca'yı desteklemeseydin, Tanrı yanında olabilirdi. Sen sadece insanlara değil, Tanrı'ya da karşı geldin. Haline bak. Bütün güçlerini kaybettin. Sen Tanrı'nın hediyesini iblislere vermek istedin. Sakın unutma. Yılan kristali Tanrı'nın hediyesidir. Eğer Tanrı'ya kötü güçlerinle meydan okursan, kaybeden sen olursun. Bir yerde kötülük varsa mutlaka iyilik de vardır. İblislerin olduğu yerde mutlaka melekler de vardır.
Peder, o Ankush Reheca'nın suç ortağı. Yani beşinci katili kesin biliyordur.
Doğru. Ama şu anda etkisiz halde. Nasıl konuşacak? Bize doğruyu nasıl söyleyecek?
Bunu ancak sen yapabilirsin.
Bunu yaparken bana Tanrı yardım edecek. Ona öyle bir büyü yapacağım ki bize beşinci katilin kim olduğunu hemen söyleyecek.
Hey sahtekar Guruma! Ben senden daha güçlüyüm. Benim güçlerimi biliyor musun artık? Seni boğacağım Guruma. Seni yılan dilimle zehirleyeceğim Guruma. Söyle bana beşinci katil kim? Gerçekten güçlü ve akıllı olduğundan şüpheliyim. Öyle misin? Bir gün daha yaşamak istemez misin? O zaman hemen söyleyeceksin. Kim o? Beşinci katil kim? Söyle.
O, o çok tehlikeli. Hem de çok tehlikeli.
Korkutuyor musun? He? Korkutamazsın. Beşinci katilin kim olduğunu söyle.
Adını söyle. Yoksa kemiklerini kırar, seni yok ederim. Adını vereceksin. Söyle.
O Ritik, Ritik'in ak, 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 akrabası.
Bu ihtiyar cadı hiç de göründüğü kadar güçlü değilmiş. Etrafını cehenneme çevirirken diğer tarafta kendi aklını kaybediyor. Eninde sonunda beşinci katilin kim olduğunu söyleyeceksin.
İsim vermesi artık çok da önemli değil. Bize büyük bir ipucu verdi. İsmini vermese de birini işaret etti. Ritik'in akrabası dedi. Yani anlaşılan beşinci katilin Ritik'le bir bağlantısı olduğu kesin.
Haklısın peder. Çok doğru. O bizim yakınımızda. Ama biz henüz farkında değiliz. O katilin kim olduğunu bulmalıyız. Hem de hemen. Vakit kaybetmeden.
Kız kardeşimle Ankush Raheja denen bahçıvanın gelmesine az kaldı. Bu açgözlü ikili kristal için her şeyi yapar. Onları durdurmalıyım. Oh. Yuvraj. Oğlum. Ben senin babanım. Baban ama oğlum.
Burada ne işin? Pançnir'deki bir malikane. Yuvraj, oğlum, seni çok özledim oğlum. Yuvraj.
Yuvraj da kim? Ben Yuvraj değilim. Adım Ritik.
Hayır. Sen benim oğlum Yuvraj'sın. Doğduğun zaman bu ismi sana ben vermiştim. Ama onlar benim olan her şeyi benden aldılar. Seni benden uzaklaştırdılar. Adını değiştirdiler. Onlar bizim düşmanlarımız ve çok tehlikeliler. Her şeyi yapabilir. Seni bile öldürebilirler. Hayatın tehlikede oğlum. Sen benim oğlum Yuvraj'sın. Bak yüzüme bak. Ben senin, ben senin babanım evladım. Baban benim evladım. Beraber yaşadığın insanlar çok tehlikeli. İçlerinden en tehlikelisi de annen Yami, Yami. O bir katil. Dört kişiyle birleşti. Bir günah işlediler ve akla gelmedik bir şey yaptı. Her şeyi o planladı. O benim evimi, ailemi, saygınlığımı ve servetimi aldı. Her şeyi aldı. En önemlisi de seni aldı. O çok kötü bir kadın. Ve onu kardeşim olarak kabul etmiyor.
Sana inanmıyorum. O benim annem. Beni kendinden bile çok seviyor o.
O kristali seviyor, seni değil. Yılan kristali için her şeyi yapabilir. Seni bu yaşa kadar sadece onu çalman için yetiştirdi. Ama kristali ben ele geçirdim.
Kristal nerede?
Kimse almasın diye onu Konağın bir yerine sakladım.
Gidelim. Hadi beni kristale götür o zaman.
Olmaz oğlum. Seni oraya götüremem. Hayatın tehlikede.
Eğer kristalin yerini bildiğini fark ederlerse seni öldürüp ona el koyar.
Yılan kristali bizim değil. O mabede ait.
Kristalin nerede olduğunu söylemezsen, söylediğin hiçbir şeye inanmayacağım. Bana onun yerini söyleyene kadar sana güvenmem mümkün değil. Hemen söyle nerede? Beni oraya götür. Hadi çabuk ol.
Olmaz.
Bana inanmıyorsun. Onlarla ilgili gerçeği git ve kendin öğren. O zaman kendin görürsün.
Sen onlara bir ders verene kadar yılan kristalinin yerini söylemeyeceğim. Asla söylemeyeceğim.
Tamam. Gerçeğin ne olduğunu öğreneceğim. Ama geri döneceğim. Sen burada bekle. Bir yere kıpırdama. Eğer buradan ayrılırsan seni hayatta bırakmazlar. Konakta kalman senin için daha iyi olur.
Yuvraj. Yardım et Tanrım. Oğlum çok saf. Onu koru lütfen. Ona doğru yolu göster. Sana inanıyorum.
Benim artık gitmem gerekiyor. Yoksa Ritik görünümünde bir yılan olduğumu anlayacak. Yamini ile ilgili söyledikleri doğru olabilir mi? Nasıl yani? Yamini beşinci kişi mi? Beşinci katil. Neden bana kristalin yerini söylemedi ki? Bunları Shivanya'ya anlatmam lazım.
Yamini mi? Onu neden suçluyorsun?
Onu suçlayan ben değilim Shivanya. Yamini'nin abisi yani Ritik'in babası suçluyor. Kardeşlerden biri diğerini suçluyorsa o zaman doğruyu söylüyordur.
Hayır.
Yamini mi? Onu tanıyorum. O asil bir kadın. Evdeki herkesle yakından ilgilenir. Herkesi çok sever. Biliyor musunuz? Hatta Ritik'le beni kendinden bile çok daha fazla sever. Seşa, o kadın Ritik'in hayatını kurtarmak için benim gibi bir yabancıyla evlendirdi. Çünkü benim burcumda Ritik'in hayatı garanti altındaydı. Diyelim ki burç yanlış gösteriyordu. Ama o bir anne Seşi. Söylediklerine inanmıyorum.
Bana inanmayabilirsin Shivanya. Ama bunları söyleyen Ritik'in öz be öz babası. Eğer abisi kız kardeşi hakkında bunları söylüyorsa mutlaka bir sebebi vardır Shivanya.
Guruma bile Riti'ye yakın olan birinin düşman olduğunu söyledi. Yani başka akrabası da olabilir. Riti'nin babası Yamini'nin adını aldı. Yamini Riti'nin halası aslında. Shivanya, ya Riti'nin babası doğru söylüyorsa?
Doğru söylüyor olsaydı Kristal'le birlikte yok olmaz. Seşa, sen onunla buluştun değil mi? Ve o zaman Ritik gibi görünüyordun değil mi? Oğluna neden Kristal'in yerini söylemedin? Suçlu insanlar sessiz kalmayı seçer.
Ya Ritik'in babası yalancı ya da Yamini çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Er ya da geç bunlardan hangisi olduğunu anlayacağım.
Aklıma bir şey geldi. Katilin kim olduğunu bugün mutlaka öğreneceğim. Sır bugün açığa çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.